Tamam. Açıldı mı? Yine gözüktü benim yayın şeyim. Bakma kardeşim.
Seni bir gün evden alacaklar da bakalım.
Niyeyse özel akış açılıyor sadece.
O ne lan?
Ya işte U R L M U R L girmem gerekiyor.
Ya.
Açılmış mı? Kanal görüntülü. Ah, açılmış. Açıldı. Ya yine Tarkon'a spamlandım. Yine öleceğim birazdan ya. Yemin ediyorum. Birazdan topuma sıkacaklar. Oğlum nerf yemiş bunlar ya. Ne açıyorsun oğlum sen? O ne?
Video izliyorum da pardon.
İzleme.
Nerede bu yayın ya?
Ne yazıyor?
YouTube.
He.
Dur.
Ses kontrolü nedir kardeşim?
Ne oluyor lan?
Açılmış.
Aa, cici kuş buldum.
Hı, pişti vuruyor galiba.
Cici kuş, cici kuş. Öpücük, öpücük, öpücük.
Bir kişi izliyor. Bağırdım ama.
Ama benim.
<laughs> Sen misin o?
<laughs> Gülme lan.
İkinci ben oldum bak.
He benim.
Kardeşim. Sana ne?
Yazamıyorum ben chat'e niye?
Niye?
Chat'ini yaptılar.
Yazsan da okumam zaten.
Niye?
Eyvallah.
Açık değil. Ah! Oh! Ah! Kime o? Nasıl sikerim ha? Bayılttım abi. Ya kırmışım armorunu. Aa iyi la, benim mermimden çıktı.
Ha, canlı yayın geldi.
Oğlum.
He.
T F T e-sporcusu olmak vardı ama valla.
Ne diyorsun lan?
Harbi lan.
Pardon, T F T şey yayıncısı.
Oğlum diyorsun en kolay mesleği var.
Yaptığın hiçbir şey yok. Oturuyorsun sadece oyun oynuyorsun ve millet seni izliyor mu?
İki kadar oyun oynuyor amına koyayım.
Dümenden iki oyun oynuyor, millet seni izliyor.
T F T'yi sik.
dört iki. dört iki. Senin materyalin ne? Aramid. Senin materyalin ne? Aramid. Ananızı sikeyim ikinizin de.
Abi attığım kalpler gözükmüyor mu yine?
Ne? Ya abi onu halledemedim.
Yayın attığım kalp.
Chat gözükmüyor yayında. O şey Streamlabs'ten falan yapınca oluyor da. Onu da uğraşamam kardeşim.
Yok abi sen göremiyor musun?
F P S. Ha ben yandan açmam lazım.
Bak bakayım neymiş.
Al hadi seni mi kıracağım ya? Bak buradan gözükmüyor. Buradan şeye girmem direkt. <laughs> Kendi yayınımı açıp chat'e bakmam lazım.
Direkt yayına mı gireceksin?
<laughs>
Abi.
Mesajını okuyacağım kardeşim bir saniye. Yine gözükmüyor. Biri geldi. Biri geldi. Ne yapıyor?
Semih kaçtı.
Ay adama bak yere yat. Lan. Bak bak mala bak. Bu ne oğlum?
Ne oldu lan?
Bota bak yere falan yatıyor, sürünüyor yerde. Baba siz mal senin. Ah bu işime yarar. Lootingen. B P mermi çıktı yine. Yine P S mermi çıktı. Şunu şöyle biraz. Ah kobra. Ferhat'tan.
Heh.
Silahıma bak. Onu sikeyim.
Dur bakayım.
Onu sikeyim. Yahu.
Bu ne lan? A K mi diğeri mi?
A K bak bak.
Bu ne lan böyle?
<laughs> Aa güzel oldu lan aslında böyle. Şş, böyle fena olmadı ha.
Bir şey göremiyor ki ama.
Yo yo bir izle birazdan dur. Scope'u öne mi taksam?
Ee,
Biraz küçük oldu gibi de.
çok büyük değil mi oğlum nişangahı?
Biraz öyle. Böyle oynayacağım.
Marjinal.
Marjinallik.
Yayın kaç saniye geç geliyor? Şunu.
Bir şey söyle.
Nigger. Şunu atsam mı? Bunu unloadlayamıyorum ya. Yok anam. Şöyle bir charge.
Abi yedi sekiz saniye falan.
Sağlık olsun. Heh. Ver. Ananı sikeyim. <laughs> Abi.
Öldün mü?
Yok. Silahın mermilerini tek tek boşaltıp tek tek yerden aldım. Neyse.
Abi. Helal olsun.
İşte böyle bir böyle bir fakirlikteyim.
Ahmet.
Açalım şurayı. O zaman kasa bile yok. Ananızı sikeyim. Ne G P U'su? Kasa bile yok. Hard disk. Göt. Hard disk bir trade'i vardı ama. Neyse satarız ya. Aa! Medkit. Şöyle yapalım. Ananı sikeyim, hiç çıkmadı. Loot yok. Aha. Günlük görevim bitti. Baba loot.
Babaya.
At. Günlük. Aa güzel. Eh ruble. sekiz yüz yetmiş beş ruble. Siktir git. Hermes pare. Buradan vurur muyum lan onu? Bam! Sanırım bir tane vurdum. Böyle garip oldu biraz. Extraction'larım nerede? <clears throat> Aa ha yeniliyormuş. Z B. Old case.
Benim kaç skill vurmam lazım? Oo, on tane skill vurmam lazım daha. Ananı sik. Ah! Partizan! Ne alaka? Partizan ne alaka amına koyayım? Partizan geldi.
Ne lan? Ha boss.
Ha, McDump attım lavuğa. Bana gelmedi ama bu. Güzel. Bayağı X P kazandım. Ananı sikim, onu çantaya alırım şimdi. Lavuk. <clears throat>
Arsız.
B S var. Ananı sikeyim. Ha siktir, B S dolu lavuk. Bu silah at ya. Hadi sik atalım. Otur da içeyim. <clears throat> kırk altı kiloyum.
Normalde mi oyunda mı?
Normalde salak.
Ya nereden alıyorsun böyle şakaları?
Amına kodumun özürlüsü. Çok komik. Böyle böyle şaka yaparsan sikerim seni.
Kerim ha.
Yav, B S mermim var. Kaç tane? on, otuz, kırk beş tane. kırk dört tane. Oo. Ya ben şu şarjörün birazını çıkartsam. <clears throat> He, yarısı boşmuş şarjörün mermi birisinin. Hmm, altı al. Şunu da iç. <clears throat> Efendim. Aa, hoş geldin. Ne yapıyorsun lan? Nereye geldin sen? Dur, yok yok yok. Hoş geldin. Dur geliyorum birazdan yanına. Nereye?
Harbiden <laughs> gerçekten yemeğim var şu an.
He.
Yeter bana. Doğru, yoğurt bahane sana moral sarılması yapmaya geldim. Teşekkür ederim.
Sağ olasın, iyi geldi.
Yok ama yoğurt için de geldim. Öyle olmasın. Ama sana moral sarılması yapmak da aklımda.
Yemek mi yapıyorsun? Kahvaltı mı? Ne güzel. Bizim hayat. Dur, saçlarım çok yağlı, dur.
Olabilir. Yerim saçlarını. Olsun.
Yeterli. Sakın yayın izleme. Sakın yayın izleme.
Dead olmuşsun. Haha.
Hit count'uma bakamıyorum şimdi. İşin kötü tarafı o. Kapat.